Merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sabahki videoda akşam bir korku oyunu paylaşacağımı söylemiştim. Öncelikle çok fazla korkunç bir oyunla buradayım. Gerçekten bu oyunun daha önce oynamadım, daha önce korku oyunu bile oynamadım ama bu oyunun giriş ekranı bile beni korkutmaya yetti ama yine de oynayacağım bu oyunu. Öncelikle kolayda başlayacağım. Oyun zorluğu da kolay, bulmaca zorluğu da kolay. Bulmacaları sanırım birazcık oyun hakkında birazcık araştırma yaptım ve bulmacaları bularak ilerlemeye çalışacağız. Sanırım bu video sekiz bölümden, bu oyun sekiz bölümden oluşuyor. Şu an biri ağlıyor ama umarım umarım korkunç bir şeyler, bir anda korkunç bir şeyler çıkmaz. Çünkü bir anda korkunç bir şeyler çıkarsa çok korkabilirim. Kız kardeşini odasında kontrol et. Sanırım burası bizim odamız. Çok da zevkli bir kişilikmişiz. Her yere poster as- asmışız. Ve saat şu anda beş buçuk ama bu saat durmuş sanırım. Bu kapıdan çıkıyoruz. Lily, Lily'nin odası. Sanırım kız kardeşimizin adı Lily ama oraya girmeden önce bu arkadan siren sesleri geliyor. Şu an bir içeride bir şeyler oluyor ama umarım kapıyı açınca çok korkunç şeyler olmaz. Kapı içeriden kilitli. Tamam, geri dönüyorum. Ebeveynlerin odasını keşfedin. Bu ne? Charlie. Sanırım bizim adımız Charlie. Charlie, Lily'ye göz at. Göz kulak ol. Hastaneye çağrıldım. Endişelenme, her şey iyi olacak. Öpücükler anne. Sanırım çok bizi çok seven bir annemiz var. Bu da sanırım Lily ve benim fotoğrafım. Çünkü fotoğraftaki iki kişi de henüz çocuk. Burada bir kasa var. Sanırım kasayı açmam gerekiyor. Şifre ne olabilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben bu şifreyi nasıl bulacağım? Bu kapıdan geçebiliyor muyum? Hayır. Acaba <clears throat> Acaba burada bir yerde dokuz yüz doksan üç. dokuz yüz doksan üç olabilir mi şifre? Rastgele oradan gördüm ama umarım bu kadar kolay değildir ya, umarım. Bu da değil. Bir saniye. Acaba, acaba buradaki tarih şifre olabilir mi? on iki on bir seksen dokuz.
on iki, on bir, seksen dokuz. İnanamıyorum. Önümüzdeki şifreyi görmemişiz. Şu an müzikler, oyunun müzikleri o kadar güzel ki ister istemez bizi korkutuyor. Hayal dünyasına girmek için kırmızı balona dokun. Dokunalım. Müziklerin güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten hayal dünyasına gi- aynen bu göre annen asla geri dönmeyecek. Ha ha ha. Şu an inanılmaz büyük bir korku içerisindeyim. Bu kapı az önce kilitli değil miydi? Bu kapı içeriden kilitli. Oraya girmenin başka bir yolu... Evet, buraya girmenin başka bir yolu da... Şu müzik, merhaba Charlie, dünyalar arasında nasıl seyahat edileceğini öğrenmiş gibisin. Zaten bu canavar çok korkunç, zaten sana yardımcı olmayacak. Kız kardeşim bir daha asla uyanmayacak. Onun aklını çaldım. Yakında onu sonsuza kadar yok edeceğim ve dünyanıza çıkacağım. Ve vücudu ilaçsız uzun sürmeyecek. Neye uzun sürmeyecek? Uzun yaşamayacak mı anlamında diyor. Uzun dayanamayacak mı? O yüzden beni durdurmaya çalışma bile. Yakında görüşürüz. Mümkünse görüşmeyelim. Sen hiç aynaya bakmıyor musun? O çirkinlikle bir daha karşıma çıkma. Kardeşimin odasına girdim. Kız kardeşinin odasındaki kapının mandalını aç. Bu kapının mandalı. Bunu açtım. Sen kardeşimi öldürdün, ben de kardeşini öldüreceğim. Ve sonra seni öldüreceğim. Ben bu palyaçonun yaratığın kardeşini nasıl öldürmüş olabilirim ki? Buralarda başka bir şey, bir not daha var burada. Geçenlerde annem ve Charlie ile eğlence parkına gittim. Korkunç bir palyaço gördük. Korkunçtu. O zamandan beri her gece onu hayal ediyorum. Charlie de onun hayalini kurar. Sanırım biz de onu hayal ediyoruz ve bu bu nasıl bir şey? Buradaki saat farklı. Az önceki saat farklıydı. Bu farklı. Bir saniye. Bu palyaço değil mi? Acaba Charlie, pardon Lily kendi kendine bunları çiziyor olabilir mi? Lily'nin odası gerçekten çok korkunç. Oyuncağı bile ko- Aa, aa! Bir ço- <laughs> bir çocuğun neden böyle bir oyuncağı olur? Bir... <laughs> Ay. <laughs> Çok korktum ya. <laughs> Of. <laughs> Ay. <laughs> Ay kalbim küt küt at- konuşamadım. Kalbim şu anda küt küt açıyor. Ben atıyor. Ben şu anda buradan hemen uzaklaşmak istiyorum. Bir çocuğun neden öyle bir oyuncağı olur? Bir çocuğun neden öyle bir oyuncağı olur? Şimdi yukarıdaki soru işaretine basacağım. Sadece görevin ne olduğunu görmeye çalışıyorum. Birinci kata inmenin bir yolunu bulun. Birinci kat... Bu kapı demin açıktı ama ya. Bir saniye, biz Lily'nin odasının kilidini az önce açtık. Onu uyandıramıyorum. Lily dayan. Zaten yardım için gidiyorum. Şimdi aşağı inmemiz gerekiyor. Oh. Sen hala burada mısın? Bir daha sana yaklaşmam ben. Bir daha sana yaklaşmam. Buralarda bir yerde bir ipucu olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu kapı kapalı. Bu kapı... Sanırım alt kata inmiş olabilir miyiz ya da nereye gittiğimi şu an bilmiyorum ama birin, aynen birinci kata inmenin bir yolunu yanlışlıkla buldum. Lily'ye yardım bulmak için evden çıkın diyor. Lily'ye yardım bulmak için evden çıkın. Evin çıkış kapısı burada. Ne diyor? Charlie, kapıyı kilitledim. Şehirde tuhaf bir şeyler oluyor. Sanırım bazı tüyler ürper- ürpertici yaratıklar gördüm. Acil olarak askeri üsse çağrıldım. Lily ile evde kal, en kısa zamanda döneceğiz. Döneceğim. Baba. Annemiz de babamız da acil bir şekilde bizi bırakıp gitmiş. Ve babamız asker olduğu için sanırım silahımız var. Burası nereye gidiyor? Kapalı. Bütün kapılar da kapalı. Bütün kapıları kilitlemişler. Burası nereye gidiyor? Evin tuvaleti. Bu arada ev bana mı öyle geliyor yoksa çok mu kirli? Çok yıkık dökük bir ev. <clears throat> Buzdolabını da açabiliyoruz. Acaba içinden bir şeyler alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Kapat tekrar. Kapan. Buralarda bir ipucu falan olabilir mi acaba? Buradan da çıkıyorum. Zaten buradan gelmiştim. Burada gidebileceğim bir yer olması gerekiyor ama nereye gideceğimi bulamıyorum tam olarak. Çünkü her yer birbirine benziyor. Hani labirent gibi dönüyorum dolaşıyorum, aynı yerdeyim. Televizyonu da açamıyorum.
Şöyle biraz dolansam burada bir kapı daha olabilir mi acaba? Bu kapıdan geçebiliyor muyum? Kapalı. Yine aynı yere geldim. Dolapta da bir şey yok. Tekrar yukarı mı çıkmam gerekiyor acaba? Tekrar yukarı çıkıyorum. Yukarıda pek bir şey yokmuş. Boşu boşuna yukarı çıkmış oldum. Şu an kesinlikle... Burası nereydi? Burası lavabo. Tuvalet. Peki burası? Kapalı yazdı ama kapalı yazmasına rağmen olamaz. Yine mi hayal dünyasına gideceğim? Oraya gitmeyi gerçekten istemiyorum. Git buradan pis balon. Tek amacım beni korkutmak. Ama sanırım bölümü geçmek için hayal <laughs> dünyasına tekrar gitmek zorundayım. Bu arada bu videoya, yani bu serinin devam etmesi için, bu oyuna devam etmem için iki yüz like atmanız yeterli. Sanırım bu <clears throat> bu videoda sanırım sadece iki bölüm oynayacağım. Devamı gelirse iki bölümden fazlasını da oynayabilirim. Evin içindeyiz ama az önceki çıkış kapısı, evet, az önceki çıkış kapısının önünde değişik A gibi bir şey var. Orası kapanmış. Şimdi buradan nereye gitmem gerekiyor? Burası lavaboydu. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burası çok karanlık. Buraya ora, orada çok karanlık. İnmem için bir fenere ihtiyacım var. Sanırım bir fener bulmam gerekiyor. Onu da mutfakta buldum. El feneri alıyorum. Güzel. Bir el feneri buldum. Bir an nereden açacağım diye düşünüyordum. Meğersem kendi kendine açılıyormuş. Bir anda karşıma bir şey çıkmasını gerçekten istemiyorum. Bir anda bir yerden bir palya, bir şeyler parlıyor ama ne olduklarını bakayım. Alınan taba mermiymiş bunlar. Çok da korkulacak bir şey değilmiş. Yalnız az önce bir sürü parlayan şey vardı. Şimdi hiçbirini göremiyorum. Evet, bir tane de burada. Ben bir yere ilerliyorum ama nereye ilerlediğimi bilmeden ilerliyorum. Altıgen anahtar aldım. Ne işimize yarayacaksa, küçücük bir çocuğuz ama altıgen anahtar topluyoruz. İnanılmaz bir şey. Burası benim indiğim yer mi? Hayır. Benim indiğim yerde kapı olması gerekiyordu. Ayrıca böyle bir kapı da yoktu. Daddy.
Bütün kapılar kapalı şu an. Evet, bu kapı açık. Burada bir mermi daha var. <clears throat> Ben de diyorum ki altıgen anahtarla ne işimiz olabilir? Meğersem havalandırma boşluğunu açıp havalandırma boşluğundan geçmemiz gerekiyormuş. Bir saniye. Burayı da açtık ve burada bir babanın ofisine girmenin bir yolunu bul. Burası da babamızın ofi- ofisinin herhalde arka kapısı. Ofis kapısı kapalı. Buna da bir giriş yolu bulmamız gerekiyor sanırım. Şöyle bir çok acayip bir yerdeyim. Burası ofis mi acaba? Burada bir cephane daha var. Onu da aldım. Bir kasa. on iki, on bir, seksen dokuz. Az önce bize verdiği şifre buydu. Bu şifre değil o zaman. Şifreyi nasıl bulacağım? Buradaki cephaneliği de alayım. Hayatımda, gerçekten hayatımda ilk defa korku oyunu oynuyorum. Zaten az önce hayatımda ilk defa bir korku oyunu oynadığımı çok güzel belli ettiğimi düşünüyorum. Sanırım burada bir şey yok. Çünkü az önce geçmiş olduğum duvarlar ve kapılar var. Duvarlardan geçmedim ama bir tık dilim sürçmüş olabilir orada, kusura bakmayın. Her neyse, bu serinin devamı, devamı için iki yüz elli, iki yüz like atmanız yeterli. Başarının kilidi açıldı. Evet, balon ha, hayal dünyasına gitmek nasıl? Bir saniye. Aa, yanlışlıkla buraya dokundum ve burada bir saniye. Bu bir bulmaca. Evet, bu bir bulmaca. Bütün sayıları oturduğu şekil, yani oturtmam gerekiyor. Şöyle tam olarak nasıl oturtacağımı da bilmiyorum ama sanırım sekiz, üç, dört, otuz sekiz, kırk beş ve arkada mantar şeyi var. Bir saniye, ben bu, bu mantarı hatırlıyorum ben. Kız kardeşimle benim fotoğrafımız vardı ve arkamızda yine bu mantar vardı. otuz sekiz kırk beş. Kasanın şifresi acaba otuz sekiz kırk beş olabilir mi? Kasanın şifresi acaba?
otuz sekiz kırk beş. İnanılmaz bir şey. Anahtar. Bir ön kapı anahtarı aldım. Sanırım bu kapı, bu anahtarla dışarı çıkmam gerekiyor. Burada bir not var. İşten çıkarılma raporu. General Kelly artık askeri üssünüzde Dreamcatcher iki sıfır projesi üç- konuşamadım. Dreamcatcher iki sıfır projesi, dilim dönmüyor, şaka gibi şu an o kadar korkuyorum ki dilim dönmüyor. General Kelly artık askeri üssünüzde Dreamcatcher iki sıfır projesi üzerinde çalışma niyetinde olmadığımı size bildiriyorum. Beni kandırdınız ve gelişmelerimi anlaştığımızdan tamamen farklı bir şekilde kullandınız. Son deneyden sonra çocuklarım acı çekiyor. Bir dakikalığına bile sığınağınızdan çıkıp şehirde neler olup bittiğini izlediniz mi? Eğer hayatta kalabilirsek hepimiz ma- mahkemeye çıkacağız. <sighs> Baş mühendis Ralph Roberts. Sanırım bu olan şeylerin hepsi babamızın suçu. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir geldiğim yere tekrar gitmeye çalışayım bakayım. Kapı kapalı. Yanlışlıkla ateş ediyorum ama umarım birilerinin dikkatini çekmiyorumdur. Bütün kapılar kapalı. Tekrardan hayal dünyasına geçeceğim. Umarım o oyuncak ya da palyaço tekrar karşıma çıkmaz. <clears throat> Şuradaki görüntü bile gerçekten çok, yani beni korkutmaya yetiyor ya. Gerçekten inanılmaz bir oyun. Şu duvarların görüntü... Bu kapı az önce kapalıydı. Zaten buradan gelmiştim. Buradan nereye geçmem gerekiyor? Az önce buralardan geçerek gelmiştim ama doğru yolu bulabilecek miyim bilmiyorum. Şöyle bir de buradan geçersem. Bir de buradan geçersem. Bir de buradan. Yanlışlıkla doğru yolu buldum. Şimdi çıkış kapısını bulup çıkış kapısından dışarı çıkmaya çalışacağım. Çıkış kapısı hayal dünyasında bunu yapamayacağım için normal dünyaya geçiş yap. Az önce balon mu patladı, bana mı öyle geldi? İşte burada git başımdan. Şunun tipe bakar mısın arkadaş? Gerçeğe dönmek için doğru balonu bulun. Bu da değil. Aa, gelme lan. Bu da değil. Bu da değil. Aa! <laughs> İçim dışıma çıktı. <laughs> İçim dışıma çıktı. <laughs> <sighs> Neyse tekrar. Bu kadar kolay vazgeçmeyeceğim. Tekrar. Aynı yola tekrar, aynı yollardan tekrar geçip doğru balonu tekrar bulmaya çalışacağım. Önce buradan geçmiştim. Sonra buradan. Burada bir <clears throat> balon burada. Şimdi bu balona dokunacağım. O buradan gelecek ve ben buradaki bütün balonlara dokundum. Muhtemelen arkamda bir balon olacak ve o balon doğru balon olacak. <clears throat> Yalnız bu kadar fazla balon varsa kurtulamayabilirim. Şimdi bu balonlara dokundum ben. Şuradaki balon olabilir mi? Bu da değil. Tam arkamda, o kadar o kadar tam arkamdaydı. Lily'ye yardım bulmak için evden çıkın. Şimdi kapıyı bulmam gerekiyor. Kapı kapı burada. Anahtarımı kullandım. Şu an ikinci bölümü bitirip üçüncü bölüme geçtim. Ama bu bölümü şu an oynamayacağım. Eğer bu bölüme devam etmemi istiyorsanız bu bölümden bu oyun videosunun, yani bu Death Park iki videolarının devam etmesini istiyorsanız iki yüz like atmanız yeterli. Ayrıca bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.